Buradan endekslere geçecek olursak S and P ile başlamak istiyorum. S and P'de de bakın şu yatay bandı takip ediyorduk. Aşağıda dört bin beş yüz altmış dört bin beş yüz elli altı destek bölgesinin şu an için altında hareketler görüyoruz. Burada yukarıda şu son satışların başladığı dört bin beş yüz seksen üç dört bin beş yüz yetmiş sekiz direnci kırılmadığı sürece aşağıda dört bin beş yüzlerin de altına sarkan bir düşüş süreci takip ederiz. Bu da şu son yükselişin yüzde altmış bir nokta sekiz düzeltmesini yaptı. Tekrar yükselişe devam ediyor diyeceğimiz bir süreç olabilir. Ancak dört bin beş yüzlerin altında kalıcı olması tekrar minimum dört bin dört yüz yirmi sekiz dört bin dört yüz onlara kadar satışların derinleştiği bir süreci de gösterebilir. O yüzden bu dört bin beş yüz burada çok kritik bir seviye olacak. Buradan Nasdaq'a geçersek Nasdaq'ta da takip ettiğimiz destek bölgemiz on beş bin dört yüz altmış altı on beş bin üç yüz yetmiş dört bölgesi. Bakın bugünün açılışı gene gapli bir şekilde bu destek bölgesine ulaşmış durumda. on beş bin üç yüz yetmiş dört altında kapanışlar burada gene satışların derinleştiği bir süreci bize gösterecek. Bir ara destek olarak da on dört bin dokuz yüz yirmi dördü takip ediyor olacağız. Şimdi burada son olarak DAX'a bakarsak endekslerde şu son yükselişin Fibonacci yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin geçtiği on beş bin dokuz yüz elli dört önemli bir destek bölgesi olacak. on beş bin dokuz yüz elli dört altında kapanışlar aldığımız takdirde on beş bin beş yüz altmışlara kadar satışlar derinleşebilir. Bu bölgede bir çift dip yapıp yapmayacağını kontrol edeceğiz. Ancak burada on beş bin dokuz yüz elli dört çalıştığı sürece de şu yükselişin bir düzeltmesini yaptık, yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. O nedenle bu bölge altı mutlaka stop olarak kullanılmalı. Buradan bizim borsamıza geçecek olursak bakın burada yedi bin iki yüz doksan altıda bir tepemiz vardı. Bunun üstünde tekrar hareketler gördük. Fakat alımların artık güçsüz olmaya başladığını görüyoruz. Bakın R S I'daki uyumsuzluklar da oldukça güçlenmeye başladı. Burada düzeltme seviyelerimizi bir tekrar güncellememiz gerekir. Burada aslında şu yatay bant bakın gene çok kritik bir bölge. Burada aşağıda yedi bin yüz on üçün altında kapanışlar görecek olursak bir düzeltme sürecine girme ihtimali gündeme gelir ve aşağıda da minimum altı bin üç yüz yetmiş iki altı bin üç yüzlere kadar bir e, düşüş süreci yaşanabilir. Bunun maksimum hedefi de düzeltme sınırları içinde kalacak hedefi de beş bin dokuz yüz kırk dokuz beş bin sekiz yüz seksen dokuz bölgesi. Bu iki bölgeyi yakından takip ediyor olacağız olası bir düzeltme sürecinde. Aksi takdirde burada yükselişlerin devamını takip ediyor olacağız. Bunda da bankacılık endeksi oldukça önemli. Geçtiğimiz Temmuz ayında da yabancının çok güçlü alımlarını görmeye devam ettik bankalarda. O nedenle bu haftanın ikinci yarısında bankacılık endeksini yakından takip etmeye devam edeceğiz. Bugün ayrıca size bu yabancı takas oranını Tekrar bir hatırlatmak istiyorum. Bu grafiği eski takipçiler hatırlayacaktır. Şu beyaz bizim grafiğimiz yabancı takas oranı. Yeşil olan BIST yüzün endeksin e, grafiğidir. Bunu ayrıca kırmızı olarak yabancı takas değerini de ekledim. Burada bakın yabancı takas oranının otuz seviyesinin, yüzde otuz seviyesinin üstüne geçtiği bir süreç yaşanmıştı. Bu seçimden hemen önce Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesiyle birlikte muhalefetin kazanma ihtimalinin güçlenmesiyle yabancının yaptığı alımların son tepe noktası oldu. Daha sonra birinci turu kaybetmesiyle muhalefetin burada çok sert satışlar almıştık. Yabancının bu düşüş sürecinde aslında fiyatladığı seçim sonucunun birbirine çok yakın olma ihtimaliydi. Bundan kaynaklanabilecek bir belirsizlik sebebiyle burada satışlarının derinleştiğini gördük. Sonrasında sorunsuz bir şekilde seçimin sonuçlanmasıyla tekrar yabancıların bir alım sürecini görüyoruz. Yalnız burada yüzde otuz seviyesinin üstüne atmadığı sürece yeni bir giriş olduğunu söyleyemeyiz. Yabancıların da burada hisse değişimleriyle birlikte aslında endeksle paralel bir getiriye sahip oldukları bir süreci takip ediyoruz. Haziran ayından itibaren güçlü bir şekilde bankalarda alıcı oldukları için bankacılık endeksi çok kritik olacak önümüzdeki günlerde. Eğer bankalara satışların geldiğini görecek olursak burada yabancı takas oranının da tekrar düşmeye başladığını, bir çıkışın olduğunu görürüz. İşte o noktada da tekrar dolar Türk lirasını bir detaylı analizini yapıp bu bankalardan çıkan yabancının dolara geçip geçmediğini takip ediyor olacağız. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Cuma günü tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.